Hakan Peker'le başlıyoruz. Hakan Peker. Bakınız Allah aşkına 1994-2013. Bakın Allah aşkına ya. Yani olacak iş mi ya?
Hakan hakikaten değişik.
Ve Ajda Pekkan 1983-2013. Bakar mısın?
Ajda Pekkan 74'te şey söyledi ya.
74'te ne söyledi?
Petrol, petrol 74 abi.
Petrol. Evet ya.
Yani o kadar ben sünnet olmuştum o zaman.
Ya bir de o var. Ve hiç yaşlanmayan ünlü Erol Evgin 1985-2013, bakar mısınız?
Doğru.
Ve Berna Laçin 1995-2013.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kadın güzelleşmiş ya. Yani yaşlanmama.
Büyüdüm diyorum. Niye anlamıyorsun? Bak şimdi beni basına düşüreceksin. <laughs> Koyduğunuz örnekler bir hayli yaşça benden daha ziyadesiyle <laughs> olan kişiler olduğu için o kadar değiliz daha biz. O yaşa gelince diyeceksin yaşlanmıyor diye.
Ha bizde bir saçmalık var.
Böyle kalırsak.
Biz bunu yaşlı görmeye çalışıyoruz. Çünkü ben diyorum ki ben yaşlandım. Ulan bu nasıl yaşlanmıyor diyor. Yaşlanmıyor diye şey.
O senin sorunun.